Sevgili çocuklar, yeni ders yılında hepinize başarılar dilerim. Buyurun sınıflarınıza.
Hüsnü Bey, siz bu yıl 4A sınıfını okutacaksınız.
Teşekkür ederim.
Çocuklar oturun yerinize, müdür bey geliyor. Oturalım çabuk.
Günaydın çocuklar. Oturun. Sizleri yeni öğretmeninizle tanıştırayım. Hüsnü Çelik. Öğretmeninize hoş geldin demeyecek misiniz?
Hoş bulduk.
Sizleri öğretmeninizle baş başa bırakacağım. Bu ders yılında hepinize başarılar dilerim. Müsaadenizle.
Teşekkür ederim müdür bey. Oturun. Evet. Sınıfınızın mümessili kim?
Benim öğretmenim. İsmim Hakan. 215 Hakan Gürel.
Peki Hakan. Arkadaşlarının isim ve numaralarına oturdukları yere göre bir sınıf planı hazırla.
Peki.
Yo yo, şimdi değil. Akşam evde hazırlarsın.
Peki öğretmenim.
İlk dersimiz matematik. Çocuklar, kim tahtaya kalkmak ister? <laughs> Olmadı. Hepinizin ellerini havada görmek isterdim. Zor bir şey sormayacaktım ki. Bana bakın bakayım. 2 kere 2. Aferin. Hepinize 5 verdim. Şimdi kim kalkmak istiyor? İşte hep böyle olun.
Sen, gel bakayım. Geç tahtaya, tebeşiri al. Çocuklar, siz de defterlerinizde çözün bakayım. Evet, yaz bakalım. Günde 1200 liradan... Sen bu sınıftan mısın?
Evet.
Geç mi kaldın? Çekinme, gel, geç yerine.
Gelemem.
Neden?
Şeyim var.
İyi. Yap da gel.
Ünal, İnci. Ne var? Gelin, çabuk gelin.
Arkadaşlarının da mı çişi geldi? Hadi bakayım, siz de çıkın. Evet. Günde 1200 lira yol parası veren bir memur, bir ayda ne kadar yol parası verir? Siz de çözün bu problemi.
Şşt, Hasan uyan.
Hala çözemediniz mi?
Ben çözdüm öğretmenim.
Ne çıktı?
Bir ayda 30 gün olduğuna göre 1200 lirayı 30'la çarparım, 36.000 lira eder.
Aferin. Şimdi 50 bin de kiraya ekleyin. Sen de yaz bakayım. 36 bin. 50 bin. Topla.
86.000 lira öğretmenim.
Aferin. Aylık maaşı 141 bin lira olan bir memur ailesinin elinde yemek, giyim, çocuk bakımı ve diğer giderler için ne kadar kalır? Sen de yap bakayım.
Aferin.
55.000 lira.
Sana da aferin profesör. 55 bin lira. Günde adam başı bir ekmek yesek 800 lira ekmek. Ayda 24 bin lirası da ekmeğe gider. Kaldı 31 bin lira. Bozdur bozdur harca. İşiniz bitti mi?
Kaçırdık.
Tutamadık.
Aa, ayıp.
Öğretmenim, müsaade ederseniz Hakan, Yasemin, Hasan da gelsin.
Bu işte bir gariplik var ama. Hadi hep birlikte çişe.